Avrupa Vizyon devam ediyor.
İstanbul'a sadece yüz seksen kilometre uzaklıkta deniz, havuz ve doğal güzelliklerin iç içe olduğu Karasu'da bir eviniz olmasını ister misiniz? O halde televizyonlarınızın sesini biraz daha açın. Çünkü hem çok ekonomik fiyatlarla ev sahibi olabileceğiniz hem de aradığınız her şeyi bulabileceğiniz Karasu'daki Ekşioğlu'nun muhteşem evlerine götürüyoruz şimdi sizleri. Karasu'nun en eski şirketlerinden biri olan Ekşioğulları'nın projeleri neredeyse şehrin her bölgesinde. Karasu'da tam on iki adet projesi bulunan Ekşioğulları uzun yıllardır bölgede inşaatlar yapıyor. İster denize yakın, ister çarşıda, ister havuzlu site, ister apartman dairesi, yani istediğiniz her ev seçeneği Ekşioğulları'nın portföyünde mevcut. Peki seçenekler iyi de fiyatlar nasıl? Biz de aynı şeyi düşünüp sizler için araştırdık. bir artı birden başlayan ve dört artı bir dublekse kadar uzanan seçeneklerde ve tabii ki farklı farklı fiyatlardaki Ekşioğlu evleri her isteyenin bütçesine uygun seçenekler sunuyor. Evler iyi, fiyatlar iyi, ya ödeme seçenekleri? Bu kadar iyinin yanında elbette onlar da iyi. on beş yirmi bin lira peşinatlarla ve isterseniz taksitli, isterseniz banka kredisiyle sahip olabileceğiniz bu evleri gelin biz daha fazla anlatmayalım, Ekşioğulları'nın kendileri anlatsınlar.
Karasu'da yaklaşık on yıldır senede bin beş yüz konut yapıyoruz. Ee, bunları sizin de görüntülerini aldığınız projeler hepsi kapsamlı, havuzları, yirmi dört saat kameralı güvenlikleri, bekçileri, bahçıvanları, e, plajları e, mevcut projelerdir. Bu projelerde e, yaklaşık senede on on bir tane proje yapıyoruz. E, bu projelerde yetmiş dokuz bin beş yüz liradan başlayıp üç yüz bine kadar yükselen fiyatlarımız vardır. E, Karasu bildiğiniz gibi devlet yatırımının da çok olduğu, yaklaşık on yıldır limanımız, Karadeniz Otobanı üçüncü Boğaz Köprüsü bağlantısı, yirmi sekiz kilometrelik kum plajımız, E, Yeni Mahalle, Acarlar Langozu, Maden Deresi başlıca birçok özelliği olan güzel bir bölge. Biz de Karasu'da e, elimizden geldiğince müşterilerimize daha fazla, daha şık, daha tarz yaşam alanları sunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bazı kampanyalarımız var. on bin peşin hemen taşın dediğimiz, yirmi dört ay şirket bünyesinde sıfır faizle yaptığımız taksitler var. Konut kredisine uygun olan e, bütün projelerimiz konut kredisine uygundur. Sizin aracılığınızla seyircilerinize Karasu'yu ve projelerimizi görmeye davet ediyoruz. Her hafta sonu İstanbul'un çeşitli yerlerinden ve Türkiye'nin bazı bölgelerinden ücretsiz turlarımız vardır. Turlarımıza katılabiliyorsunuz. E, yerinde projelerimizi görüp yaptığımız işleri değerlendirebiliyorsunuz. Yatırım yapmak istiyorsanız e, Karasu'ya bekliyoruz. Karasu'da son yedi yılda on bin konut yaptık. E, on bin konut teslim ettik. Hala yapmaya devam ediyoruz. E, senede bin bin beş yüz daire teslim ediyoruz Karasu'da. Talep çok olan bir yer Karasu. E, sitelerin büyüklüğüne göre biz sosyal donatıya çok önem veren bir firmayız. Sitelerin büyüklüğüne göre havuzların büyüklüğü ve e, yeşil alanın büyüklüğü değişiyor tabii ki. Mesela Ekşioğlu City'den bahsedersek on sekiz dönüm net arazi üzerinde on beş on altı tane binamız var. Kalan alanın tamamı yeşil alandır. E, çeşitli kampanyalarımız var söylediğimiz gibi. Ekşioğlu'ndan ev almak çok kolay. on bin lira peşinatla ayda bin lira taksitle daire sahibi olabiliyorsunuz. bir artı birlerimiz yetmiş dokuz bin beş yüz liradan başlar. yüz altmış bin liraya kadar çıkar. iki artı birlerimiz yüz on bin liradan başlayıp üç yüz bine kadar çıkar. üç artı bir ve dört artı bir dublekslerimiz de yüz altmış beş bin liradan başlayıp dört yüz bine kadar gider. Bunlar sitelerin bulunduğu pozisyona, denize uzaklığına, sitelerin büyüklüğüne, dairelerin metrekarelerine göre fiyatlar değişmekte. Bununla birlikte tamamen yaz kış yaşanabilir bir metropol haline gelecek. Özellikle yatırım yapmayı düşünenlere ve bununla birlikte tatilini de aradan çıkarmak isteyen bütün izleyicilerinize sesleniyorum. Karasu doğru adres, Ekşioğlu doğru adres.
Ekşioğulları'nın evlerinden ev alanlar acaba burada yaşamaktan dolayı memnun mu? Biz de merak edip soralım istiyoruz ve önümüze çıkan ilk aileye uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Beş yıldır buradayız yaklaşık olarak. Yazlarımızı geçirdiğimiz güzel bir tatil cenneti.
Sizi bir tanıyalım.
Merhaba, ben Yonca İbrahim'in eşiyim. Yani biz buradan çok memnunuz.
E, yani buranın dışında da e, çarşıdaki etkinliklerden çok memnunuz. Yani gece daha güzel burası, ışıl ışıl. Yani gezilmesi, görülmesi gereken çok güzel yerler var. Biz çok memnunuz buradan.
Peki Ekşioğlu'ndan memnun musunuz?
Çok memnunuz.
Evet, ben şunu söylemek istiyorum. Ekşioğlu İnşaat gerçekten çok e, güzel siteler, çok güzel daireler, çok güzel binalar. Çevresiyle olsun, havuzuyla olsun. Gerçekten havuzda binlerce insanlarımız var.
Evet, yani havuzlarımızın kapasitesi çok geniş. O yüzden yani e, hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. İşte sıklık, darlık gibi. Hafta sonları biraz yoğunluğumuz oluyor. O da o kadar olacak ama hafta içi gerçekten çok sakin, temiz, pırıl pırıl. Yani siz de gördüğünüz gibi ışıl ışıl rahatlıkla girebiliyoruz. Hijyen konusunda çok temiz. Her akşam ilaçlanması düzenli olarak e, yapılıyor.
Ekşioğlu'nun satış müdürü Levent Bey'i ofisinde ziyaret edip bu evlerden birine nasıl sahip olabileceğimizi soruyoruz bu kez de. Acaba dileyen herkes bu evlerden birine sahip olabilir mi?
Karasu sahil şeridi boyunca çeşitli projelerimiz mevcut. Bitmiş projelerimiz, topraktan devam eden projelerimiz de var. Bunlarda e, satış politikamız on bin peşin, on beş bin peşinat, teslimat tarihine kadar aylık bin lira ödeme, teslimat tarihinde kalan miktara banka kredisi olarak veya peşinat yüzde yirmi, yüzde yirmi beş peşinat, kalan miktar yirmi dört ay sıfır faiz seçeneklerimiz mevcut. Kişiye göre de oluşturduğumuz ödeme seçenekleri mevcut. Yani e, herkese uygun inşaat yapıyoruz. Yaptığımız inşaatlarda yeşili ön plana çıkartmak istiyoruz. Karadeniz'in yeşilliğin içinde daha güzel siteler yapmak istiyoruz. Onun için de tüm sitelerimizde peyzaj alanlarımız büyük yer kaplıyor. Tek bloklar dediğimiz sitelerimiz de mevcut. dokuz blok iki yüz elli sekiz daireli, on yedi blok dört yüz on yedi daireli, on bir bloklu sitelerimiz, dokuz blok üç yüz kırk sekiz daireli sitelerimiz mevcut. Projelerimizin başında Ekşioğlu City, şu anda içinde olduğumuz proje denize sıfır konumda. Yani denizle arasında sadece oto yol var. Bu yirmi sekiz kilometrelik bir kum plaja sahibiz. Bunun sekiz kilometresini kullanıyoruz şu anda biz. Bir tarafta Küçük Boğaz Gölü, diğer tarafta Sakarya Nehri'nin denize döküldüğü alan olarak inşaatları yapıyoruz. yirmi sekiz kilometre kum plajı dünyanın en uzun kum plajlarından bir tanesi. İkinci sırada.
Son beş senede yaptığınız yatırımlar nelerdir? Onlardan bahseder misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani bizim geçtiğimiz sene iki bin on dörtte teslim ettiğimiz daire sayısı bin beş yüz otuz. Yani müşterilerimize teslim ettiğimiz bin beş yüz otuz daire. Her sene altı veya yedi tane projeyi aynı anda devreye getiriyoruz. on ikinci ay ve altıncı ay teslim olarak projeleri yapıyoruz.
Peki bu e, son iki bin on altıdan sonra yapacağınız herhangi bir site, bir proje var mı?
Tabii ki e, Karasu ve Karasu'nun etrafında belli başlı arsalarımız mevcut. Bu arsalarımızdan villa projelerimiz başlayacak.
Evet, tabii ekrana başında oturmuş izleyicilerimiz var. Onlara söylemek istediğim iş var mı veya bize nasıl ulaşabilirler?
sıfır iki yüz on iki beş yüz yirmi bir on kırk veya w w w nokta ekşioğlu t r nokta com adresinden bize ulaşıp hafta sonu ücretsiz turlarımızla Karasu'yu gelip görebilirler. Almak önemli değil, gelip görmelerini istiyoruz.
Eğer siz de yatırım değeri yüksek, İstanbul'un yanı başında yirmi sekiz kilometrelik kumsalı, doğal güzellikleri olan, denize sadece yüz metre uzaklıkta yazlık ve kışlık olarak kullanabileceğiniz bu muhteşem evlerden birine sahip olmak istiyorsanız, Karasu'da Ekşioğlu'na uğrayabilir ya da internetten w w w nokta eksioglu t r nokta com adresinden onlara ulaşabilirsiniz.
Sevgili seyirciler, Avrupa Vizyon bu hafta yaz tatiline giriyor. Sizlere Erzurum'dan veda ederken hepinize iyi tatiller diliyoruz. Hoşçakalın. Vizyonunuz her zaman geniş olsun.
Goodluck nokta com nokta tr Avrupa Vizyonu sundu.